İnşaat Mühendisleri Odası Balıkesir Şubesi Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği İnşaat Mühendisleri Odası'nın Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından hazırlanan Şantiye Şefleri Hakkında Değişiklik Yapılmasına Dair Yönetmelik hakkında bilgilendirme yapmak ve önerilerini açıklamak amacıyla Balıkesir Haber TV'yi ziyaret etti. İnşaat Mühendisleri Odası Balıkesir Şubesi Yönetim Kurulu Sekreter Üyesi İnşaat Mühendisi Korhan Yakut, İnşaat Mühendisleri Odası Sayman Üyesi İnşaat Yüksek Mühendisi Ezgi Gülgeç ve İnşaat Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Üyesi Alper Saran Ergönül konuyla ilgili şu bilgileri paylaştılar. Korhan Bey, bakanlığın şantiye şefliği ile ilgili bir yönetmeliği şu anda taslak halinde. Siz de İnşaat Mühendisleri Odası olarak buna bir öneriniz var, bir itirazınız var. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi biz İnşaat Mühendisleri Balıkesir Şubesi Yönetim Kurulu olarak bu işi halkımıza duyurmak, işverenlere duyurmak, müteahhitlere duyurmak ve yerel yönetimdekileri duyurmak için bir basın bülteni hazırlamıştık. Onu basınımıza dağıttık. Fakat bunun farkındalığını yaratmak için de özel çabalarımızın ikili ilişkilerle olması gerektiğine inanıyoruz. Bunun için bu hazırlanacak olan tasarı halindeki yönetmeliğin daha verimli olması için bir takım önerilerimiz var. Genel merkezden de gelen, hep beraber ortak kararlaştırdığımız. Bunu biz duyurmak istiyoruz. Çünkü biliyorsunuz bir deprem anında veya bir bina yıkımında mühendis sorumlu oluyor. Şantiye şefi sorumlu oluyor. Yani orada çalışan bir işçi sorumlu olmuyor. Dolayısıyla bir şantiye şefinin bir yetkin bir kişi olması gerekir. Ve şantiye dendiği zaman da sırf binanın statiği veya taşıma şeyiyle de ilgili değil. Bütün şantiyenin bir babası, abisi veya bayansa ablası, annesi gibidir. Dolayısıyla bu da bir eğitimi gerektiriyor. Biz bunun farkındalığını yaratmak için bu gibi programlar yapalım dedik. Şimdi size gelme amacımız da bu. Şimdi bir girişimimiz daha oldu bizim. Türkiye'de sayılı bir girişim bu. Yerel Yönetimler Komisyonu. Bu Yerel Yönetimler Komisyonu'nda belediye temsilcileri, Çevre ve Şehircilik temsilcisi, İnşaat Mühendisleri Odası ve Organize Sanayi temsilcisi var. Burada da bir takım kentimizle ilgili özellikle bazı şeyleri, bu gibi şantiye sorunları, şantiye şefliği sorunu veya imar sorunu, kat irtifası sorunlarını veya çeşitli otopark sorunlarını çözmek için yaptık. Bu komisyonun başında da arkadaşımız Ezgi Hanım var.
İsmim Ezgi Gülgeç, İnşaat Yüksek Mühendisiyim. İnşaat Mühendisleri Odası'nda sayman üye olarak görev almaktayım. Kendime ait bir proje ofisim var. Hem şantiye şefliği hem de proje mühendisliği yapıyorum.
Bu taslak yönetmelikle alakalı sesimizi duyurmak istiyoruz aslında. Çünkü bize ait olan yetkiler inşaat teknikerleri ve yapı öğretmenlerine bölünüyor şu an için. Ben kısaca şunu açıklamak istiyorum. Şantiye şefi nedir? Ne iş yapar? Şantiye şefinin asıl görevi müteahhit adına ruhsat ve ruhsat ekleri olan projelerin yerine aplik edilmesini, yani inşaatta uygulanmasını ve bunun inşaatın sorunsuz ilerlemesini, iş güvenliğinin sağlanmasını yapan kişidir. Hani bu sorumlulukların hepsini üzerine alan kişilerin mühendis ve mimar olması görüşündeyiz. Biz bu konuda hani TMMOB'la da aynı görüşteyiz. Onlar da bununla ilgili bir demeç verdiler. Her şantiyeye bir şef olması tarafındayız. Yani şantiyedeki sorunlara kısa yoldan çözüm üretecek olanların mühendis olması gerektiğini düşünüyoruz. Zaten mühendis kavramı da bunu gerektirir. Teorik bilgiyi pratik bilgiye çeviren kişidir mühendis. Pratik bilgiyi uygulayan kişidir teknikerler ve teknisyenler. Hani biz o yüzden bu yetkinin sadece bizde kalması taraftarındayız. Bunun için sesimizi duyurmaya geldik. Biz Yerel Yönetimler Komisyonu olarak 2 ayda bir toplantı sağlıyoruz. Korhan Bey'in de bahsettiği gibi belediyeler, bunun içinde çevre şehircilik ve bizim inşaat mühendisleri odamız ve organize sanayideki arkadaşlarımız. Burada meslektaşlarımızın sorunlarını dile getirmek amaçlı bir araya geliyoruz. Salı günü olan toplantımızda da bu şantiye şefleriyle ilgili olan taslağı görüşeceğiz. Meslektaşlarımızın bu konudaki rahatsızlığını dile getireceğiz. Bize nasıl bir yardımda bulunabilirler ya da nasıl bir öneri getirebilirler, bunu konuşup planlamayı düşünüyoruz.
Alper Serhan Argönül ben. İnşaat Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu üyesiyim. 2006 yılında Balıkesir Üniversitesi'nden mezun olduk ve yaklaşık 15 yıllık bir deneyimimizle faaliyette bulunuyoruz. Şimdi şantiye şefliği ile ilgili maalesef yeni çıkan bu taslak yönetmelikte teknikerlere ve yapı öğretmenlerine verilen yetkinin açıkçası biz inşaat mühendisleri olarak ve odamız olarak fazla yetkilendirildiğini düşünüyoruz. Bu noktada açıkçası akredite olmayan, yani herhangi bir oda kaydı olmayan, bir sicili tutulmayan meslektaşlarımızın maalesef yeteri kadar çoğunlukta da olduğu bir ortamda bu tarz tekniker ve öğretmen arkadaşlarımızın açıkçası bize ancak yardımcı eleman olarak katkıda bulunabileceğini düşünüyoruz. Sonuç olarak şantiyede karşılaşılabilecek oldukça fazla sorun var. Yani bunlar hem statik anlamda olabilir, statik anlamda olmayıp diğer konularda da oldukça çözüm üretilmesi gereken konularla karşılaşıyoruz. Ama tabii bu Korhan Bey'in de söylediği gibi en başında bir eğitimi, bir altyapıyı ve bir birikimi gerektiriyor. Dolayısıyla bizim buradaki şu an sesimizi duyurmak istediğimiz nokta bu durumun bizim açımızdan inşaat mühendisleri ve mimarların dışında herhangi bir meslek grubunun üstlenmemesi yönünde. Bu konuyla ilgili bir basın bildirisi yayınladık İnşaat Mühendisleri Balıkesir Şubesi olarak. Bununla ilgili de şu an çalışmalarımız devam ediyor. Tabii bu taslak yönetmeliğin değişmesi mümkün açıkçası. Bizim de şu anda amacımız sesimizi duyurmak ve bu konuda bir farkındalık yaratmak. Biz Daha önce söylediğimiz gibi bu teknik öğretmenler ve diğer teknik arkadaşlarımızın şantiye şefliği yapabilmesiyle ilgili olan konunun daha önce Danıştay'dan döndüğü ve iptal olduğu bir dönem vardı. Bizim şu anki girişimlerimiz açıkçası tekrar bu durumun iptal olup tüm yetkinin inşaat mühendisi ve mimarlara verilmesi yönünde.